Söyleyeceği sözü söyler tabi, emri maruf, nehy münkerini yapar, sözünden geri durmayacak. Vazifeden geri durmak yok. Yani kaşına gözüne bakıp, dostluğuna, ahbaplığına bakıp da kusurunu söylememek yok. Mevkine, makamına bakıp da söylememek yok. Söyleyecek. Hata. Kardeşim ben seni çok seviyorum ama şu hatanı görüyorum. Bunu yapma. Veya bunu hata gibi görüyorum. Hadis-i şerifi şöyle okudum. Acaba yanlış mı görüyorum? Bir izahı var mı bunun filan diye güzelce, dostça efendim, elini sıkarak, musafaha ederek, yüzüne gülerek, sevgili önce söyleyerek böyle e, anlatabilir, anlatacak. Hakkı söyleyecek. Çünkü hak daha önemli. Allah hakkı söylenmesini, hakkın daima yanında olunmasını, hakkın söylenmesini istiyor. Hakkın söylenmemesini doğru bulmuyor. Yani hakkı söyleyecek yerde susan insan şeytan gibidir. Dilsiz şeytan gibidir diye hadis-i şerif var, söyleyecek. Söylenecek yerde kalkacak, söyleyecek. Ama kimseye karşı içinde kötü duygu olmayacak, dargınlık olmayacak, üzüntü olmayacak. Tevbe ettiği zaman da Allah affettiğinden insana kızmak yok. Günaha kızmak var. Bak bu çok mühim bir nokta. Bir insan günah işliyor. İnsana kızmayacaksın, işlediği günaha kızacaksın. Çünkü tevbe ettiği zaman Allah tevbe edenleri seviyor ya, iyi insan olacak. Belki tevbe eder diyeceksin, onun iyi insan olabileceğini düşünerek muamele edeceksin, günahından vazgeçirmeye çalışacaksın. Çocuğunu sevmiyor musun? Seviyorum. Hata işlediği zaman cezalandırmıyor musun? Cezalandırıyorsun. Neden cezalandırıyorsun? Sevdiğinden daha iyi olsun diye. Yani çocuğu seviyorsun, hatasından dolayı cezalandırıyorsun, yapmasın diye. Anne baba da bazen kulağını çeker, bazen vurur, döver. Efendim, e, neden? Seviyordur, işte yapmasın diye. O bakımdan düşmanlık neyedir? Günahadır, haramadır. Kişiye değildir, kişiyi sevecek. Aziz kardeşim, canım kardeşim, sen kendine yazık ediyorsun. Bu yaptığın doğru değil. Gel bu günahı bırak, yapma bunu diyecek, onu günahtan vazgeçirmeye çalışacak. Evet, bir kimseyi ayıplarsa insan, bak vay utanmaz, arlanmaz, edepsiz, işte bak şunları yapmış rezil, hay Allah, öyle şey yapılır mı? Yapılır mı, yapılmaz mı? Allah seni de o günaha düşürür. Hadis-i şerifte böyle bildiriyor Peygamber Efendimiz. Ayıplarsan seni de o günaha düşürür. Yapılır mıymış? Gördün mü? Bak nasıl sen de yaptın işte. Onu ayıpladı, sen de yaptın.